Vay vay vay. Vay. Bu bilgisayar niye çalışmıyor ya? Tövbe estağfurullah. Ha, çalıştı şimdi. Aleykümselam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün ben kimim? Yani ben kendimi tanıtacağım bu videoda. Ben ya ben neyim arkadaşlar? Ben çaycan mıyım? Bir de gözlüğümü de taktım. Mesela lama da olabilirim. Bilemezsiniz. O boya bulaştı. Bana zordunuz sorular arkadaşlar, cevaplayacağım. Bu şekilde kendimi tanıtacağım. Yani bir nevi soru cevap yapacağız. Evet, ilk soruyla başlıyorum. Ee, abi sen nerelisin diye sormuş. Ee, ben Los Angeleslıyım arkadaşlar. San Francisco'da da birkaç. Arkadaşlar ben Tokatlıyım. Evet, Anadolu insanıyım. Anadolu'nun topraklarında doğdum. Tokat esprisi yapmayın sakın. İşte abi tokat atayım mı? Abi kaç yaşındasın? Arkadaşlar yirmi üç yaşındayım. Daha gencim. Belki de yaşlıyım. Abi bir kere efeksiz ne der misin demiştiniz. Tabi derim kardeşim. Gözlüğümü de takayım bir çaycan rolüne. Çaycan'ın gözlüğünü değiştirme vakti geldi bence artık ya. Gerçekten aylardır aynı gözlüğü takıyor Çaycan. Bu da kitap okuma gözlüğü ha. Aynen. Büyük ihtimal var ya, yaparken çok çirkin gözüktüm. Gerçekten. Abi aşk mı para mı? Siz. Ya Göktuğ utandık. Dediğinizi duyar gibiyim. Video çekmeye nasıl başladın diye sormuş. Çok güzel bir soru gerçekten. Video çekmeye nasıl başladım? Duygusallığa bağlamayacağım işte. Hani böyle vardır ya, şeyler vardır böyle YouTuber'lar. Arkadaşlar çok şeydeydim, böyle çok zor durumdaydım. <laughs> Buna başlamayacağım tabii ki de. Ajitasyon yapmayacağım. Arkadaşlar nasıl başladım? Ben önceden resim çiziyordum arkadaşlar. Yani ressamımdım. Ben ne kadar çok arkadaşlar dedim ya, arkadaşlar arkadaşlar. Ben önceden resim çiziyordum. Yani ressamdım abi. Sonra dedim ki daha eğlenceli şeyler yapayım dedim. Böyle konuşamıyorum ya kamera karşısında. Kendimce karakterler oluşturdum. Çaycan, işte Çenetu, bilmem ne, kız rolü. Ne haber? Bunları oluşturdum ve videolar çekmeye başladım. Kendi yazdığım kurgularla. Siz de beğendiniz, hoşunuza gitti ve devam ediyorum. Bakalım nereye kadar. En büyük hayalin ne? En büyük hayalim arkadaşlar bir çay ocağı açıp e, bujlu. En büyük hayalim yok. Hayal kurmayı sevmiyorum. Ben niye böyle yamuk duruyorum onu da bilmiyorum. Hayal kurmayı sevmiyorum arkadaşlar. O anı yaşamayı daha çok seviyorum. Bence siz de öyle yapın. Ben niye şu an motivasyoncu sayfalar gibi böyle motivasyon veriyorum onu da bilmiyorum. Ay, saçlarım çok dağınık. Abi gerçekte sesin nasıl? Bak çok güzel bir soru gerçekten. Gerçekte sesim şu şekilde arkadaşlar. Normalde böyle konuşuyorum. Gerçek sesim bu. Abi gerçek sesim bu işte yani, bu normal konuşuyorum. Hafif de pelteyim ben, fark etmişsinizdir. S'leri söyleyemiyorum. Hangi okulda okudun? Arkadaşlar ben Çay Ocağı ve Tuzlu Fıstık Endüstri Meslek Okulu'nda okudum. Arkadaşlar ben ilköğretim matematik öğretmenliği okudum. Yani normalde öğretmenim arkadaşlar. Matematik öğretmenim ama matematiğim kaç diye sorarsanız iki artı ikiye beş bile diyebilirim. <laughs> Sosyal medya olmasaydı ne yapardın? Oo.
Ne yapardım arkadaşlar? Bir çay ocağı açardım. Çay ocağı işletirdim. He, ne yapacağım? O olmasaydı bu olmasaydı yani öyle şey yapmaya gerek var işte, yapıyorum yani. İyi o zaman insan olmasaydım ne olacaktım? Lama olacaktım. He, ne yapayım? Abi gerçekte de lama mısın? Oğlum bak beni sinir etme, bulurum seni ha. <clears throat> Belki de şu an beni ilk defa efeksiz görüyorsunuz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar arka plan nasıl? Böyle güzel mi? Masamı boyadım bu arada. Beyaza boyadım. Şu an kokusu da geliyor bana. Bilmiyorum size geliyor mu? Gerçi gelmez size. Daha teknoloji gelişmedi o kadar. Bana böyle kokusu geliyor. Boya kokusu geliyor. Her an bayılabilirim yani buraya. Çorabım mı kokuyor ya? Canım kek çekti ya. Muzlu. Abi fıstığı nasıl seversin? Tuzlu ve şoşlu. Bu arada hiç saçımı falan düzeltmedim arkadaşlar. Uyanır uyanmaz videoyu çektim. Doğal olsun diye. Çok mu doğal oldu bilmiyorum. Abi nerede yaşıyorsun? İstanbul'da yaşıyorum arkadaşlar. İstanbul. Ama İstanbul'dan gitmeyi düşünüyorum. Neden gitmeyi düşünüyorum? Artık kaldıramıyorum. Gerçekten yaşlandım arkadaşlar. Baksanıza. Çok kalabalık. Yani inanılmaz kalabalık yani ya. Artık kaldırmıyor bünyem. İstanbul'dan gitmeyi düşünüyorum. Nereye gitmeyi düşünüyorum? Amerika'ya gitmeyi. Daha sakin bir yere, böyle deniz kenarı, Antalya. Oralara gitmek istiyorum ya abi. Çene tuz sever yani buraları. <laughs> Abi çaycan ne demek? Güzel bir soru. Çaycan ne demek? Hiçbir anlamı yok. Çay bildiğin işte içecek. Can da öyle aklıma geldi. Yani hiçbir anlamı yok, öyle koydum arkadaşlar. Bu arada bu ses şeyden geliyor. Yanlış anlamayın. Koltuktan geliyor. Hangi takımlısın abi? Mujlu Spor. Takım tutmuyorum arkadaşlar. Gerçekten takım tutmuyorum. Hiç futbolla ilgilenmiyorum. Ne alaka? Yani futbolla hiç alakam yok. Ne bileyim, futbol ilgi alanım değil açıkçası. İzlemiyorum. Öyle yani. Ben daha çok abi Amerikan futbolu izliyorum. Tabii tabii. <laughs> Abi burcun ne? Burcu kim? <laughs> Burcum akrep arkadaşlar. Genelde akrepler sevilmez. Anlamıyorum niye sevilmiyor akrepler yani. Abi hangi yıldayız ya? Burca göre yargılayan var mı? Akrepler sevilmiyor gerçekten. Ben de anlamış değilim. Ben zaten hiç sevilmedim ki. Videoları neyle çekiyorsun? Süpürgeyle. Telefonla çekiyorum arkadaşlar. Kameram yok. Yani hemen ajitasyon yapıyorum var ya. <laughs> Normal telefonla çekiyorum arkadaşlar. Şu an memnunum. Bence güzel ya. Kötü yorumlar hakkında ne düşünüyorsun? Her gece ağlıyorum bu yorumlara okuyup. Kötü yorumlar hakkında ne düşünüyorum? İlla ki olacak arkadaşlar. Yani kötü yorumsuz olmaz. Bir şeyler başarmak gerekiyorsa kötü eleştiriler de olacak. Kötü yorumlar da olacak. Hayatın her noktası böyle arkadaşlar. Ben şu an yine motivasyon videoları gibi motivasyon vermeye çalışıyorum. Hmm. Yeni karakter gelecek mi? Yani yeni karakter çıkarta çıkarta kendi karakterimi unuttum ya.
Yeni karakter gelebilir. Çaysu var. İzleyenler bilir. İzleyenler. Ben niye konuşamadım ya? İzleyen mi? <laughs> İzleyenler bilir. Çaysu diye bir karakterimiz var. Abi yeni karakter çıkartmak çok zor. Yani bir kere onu alıştırmak, ona bir replik koymak, ona bir karakter özelliği koymak. Veya şöyle bir sesli karakter mi çıkarsam ya? Ama hocam. Bu arada videolarımı çekerken nasıl çekiyorum arkadaşlar? Kamera arkası videosu gelsin mi gelmesin mi? E, yorumlara yazın. Ben de ona göre kamera arkası çekeyim diyorum. İşte videolarımı nasıl düzenliyorum vesaire vesaire. Video çekmeye ne zaman başladın? Yaklaşık üç buçuk yıldır video çekiyorum. Abi boyun kaç santim? E, boyum bir yetmiş bir. Dalga geçmeyin, kısayım evet. Abi erkek dediğin en az iki metre olacak. Mesela benim parmaklarım da çok küçük. Baksanıza arkadaşlar elime ya. Gerçekten ya bu ne biçim el ya? Tövbe estağfurullah. Mesela burun deliklerim de çok büyük. Bolu tüneline benziyor. Kendimle dalga geçmeyi seviyorum bu arada gerçekten. Kendimle barışık bir insanım. Vardır öyle YouTuber'lar. Kendimle barışığım ben. Abi ünlü olmak nasıl bir duygu diye sormuş. Ben ünlü olduğumu kabul edemiyorum. Yani belki de ünlü değilim ya. Hani bilmiyorum yani böyle olunca ünlü mü olunuyor? Onu bile idrak edemiyorum. Ya böyle ünlüyüm deyince de böyle egolu gibi oluyor. Bunu da sevmiyorum. Abi ben ünlüyüm ya. Yani ben menemen değilim arkadaşlar. Pardon, fenomen değilim. Hoşuma gidiyor, şımarıyorum. Ama dediğim gibi yani o ünlü şeyi ben... Yani... Şarkı çıkartacak mısın? Herkes şarkı çıkartıyor. Gerçekten her şarkısı olan mikrofon çıkartıyor. Bilmiyorum, belki ben de çıkartırım. Şimdi bir gün bir çukura düşsen yanına alacağın üç şey. Yanıma alacağım üç şey. Ee, mujlu. Yanıma alacağım üç şey. Bir çukura düşsem öncelikle bir korkarım, bayılırım yani. Çukura düşmüşüm oğlum. Herhalde. Şu an bak bir moralim bozuldu. Gerçekten çukura düşeceğim herhalde ya. Bak kendimi kötü hissettim. Gerçekten çukura düşsem yanıma ne alacağım ya? Bir çanta hazırlasam kendime. Oğlum zaten hayat bir çukurdan ibaret kardeş. Abi kız sesi nasıl yapabiliyorsun? Bilmiyorum. Ee, kendim keşfettim bu sesimi. Bir gün uyuyordum. Bir uyandım, kız sesi yapabiliyorum. Tövbe estağfurullah. Ne oluyor bana? Abi ileride oyuncu olmayı düşünüyor musun? Zaten oyuncuyum abi. İnsanların duygularıyla oynuyorum. <laughs> Of ya Berkecan. İleride oyuncu olabilir yani, niye olmasın, bir dizi teklifi gelirse direkt oynarım yani, hiç fark etmez. Hatta lama rolünde bile oynarım yani, bana hiç fark etmez. Ee, gayet doğalim yani, doğal doğal. Şu ana kadar hangi ülkelere gittin abi? Abi şöyle, Amerika'ya gittim, Almanya'ya gittim, Almanya'ya. Hiçbir ülkeye gitmedim daha arkadaşlar. <laughs> Bil bakalım neden? Niye? Oğlum şuradan daha markete zor gidiyorum ya. Yapma gözünü seveyim ya. Doğum günün ne zaman abi? otuz Ekim. otuz Ekim'de doğdum. otuz Ekim'de ben doğdum. Sabah uyandığında daha dinç görünmek için yüzüne uyguladığın bir krem var mı?
Oğlum ben makyaj kanalı mıyım? Merhaba arkadaşlar, bugün size bir ürün tanıtacağım. Çok güzel. E, yüzünüzü eğer pürüzlüyse. Lamadan çok korkuyorum arkadaşlar. Lama. Ben örümceklerden çok korkuyorum. Gerçekten böyle küçük örümcekler var ya, onlardan çok korkuyorum. Şimdi şey demeyin bana ya. Abi ne biçim erkeksin ya. Gerçekten korkuyorum. Yani böyle küçük örümcekler, işte akrep bilmem ne. Gerçekten oğlum. Çenetu'yu özlediniz mi? <laughs> Bu benim en yakın arkadaşım Çenetu. Ne bakıyorsun? Hadi git artık. Ne kırdım ya? Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beni tanımışsınızdır. Ee, tanımadıysanız da e, bir gün oturalım çay içelim. Ee, Mujlu. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, videonun beğenisinin abonesine olmayı unutmayın. Videonun ba e, beğeninin yorumunu atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.